Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz dostlar. Bu kez mutfaklarınıza soğuk algınlığı, grip, hafif nezle için ve halsizlik için bir macun yapacağız. Bu macunla konuk olacağız. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.
Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz dostlar. Ben Mehmet Beder. Bugün tam da birçok insanın ihtiyacı olduğu soğuk algınlığı, grip, nezle gibi, boğaz ağrısı gibi şikayetlerinde çok faydasını görebileceği doğal, e, tedavi amaçlı değil ama tedaviye destek amaçlı çok faydasını göreceği bir kür demeyeyim ama bir karışım, bir macun yapacağız. Bakın, tepeli bir buçuk çay kaşığı toz zencefilimizi katıyoruz. Ardına normal e, dolu bir şekilde toz zerdeçalımızı katıyoruz. Onun üzerine bir çay kaşığının dörtte birinden birazcık fazla kahve ve bir çay kaşığının onda biri kadar karabiber, üç yemek kaşığı polen, bir buçuk yemek kaşığı Hindistan cevizi. Şöyle ufak bir karışım elde ettik. Daha sonra bu neydi biliyor musunuz dostlar? Bu incir çekirdeği yağı, çok yüksek miktarda D vitamini özelliği var. beş damla civarı katmayı planlıyorum. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş. beş yeterli. Harnup pekmezimizden, harnup özümüzden bir yemek kaşığı katıyorum. Bu defa karadut özümüzden bundan iki yemek kaşığı katacağım. Çünkü bu dönemlerde genellikle boğaz ağrıları biraz fazla olur. Bir buçuk gibi rahat gitti. Hatta toplam iki kaşık gitti diyebilirim. Ben biraz hızlı devirdim. Şimdi görüyorsunuz karışım durumunu. Güzelce karıştıracağız. Yani toplam üç üç buçuk kaşık öz kat. Yani karadut özünü üç kaşık, harnup özünde bir kaşık kattık desek tam daha doğru olur diye düşünüyorum. Ve karışımımız hazır dostlar. Sabahları aç karnına şöyle bir kaşık yerseniz fazlasıyla yeterli olacaktır. Hmm, maşallah.
Hem halsizliğe iyi gelir, hem mental olarak yorgunluğa fayda eder zihin noktasında, hem de boğaz ağrılarınızı rahatlatır. Soğuk algınlığı, grip, nezle noktasında sizi rahatlatacaktır. Bilginiz olsun dostlar. Ama doktora gitmeyi de ihmal etmeyin. Allah'a emanetsiniz dostlar. Videolarımı beğenerek kanalıma abone olursanız sevinirim. Unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Sağlıkla kalın.